Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Kırklar Dağı'nın tam yanındayız. Kırklar Dağı'nın önemi nedir? Kırklar Dağı'nın önemi budur. Kimi tarihçiler der ki Nuh'un Aleyhisselam'ın gemisi burada kalmış. Üzerine işte bir şekilde kapatılmış üzeri. Kimisi diyor Ağrı Dağı, kimi diyor Cudi. Ama bazı tarihçiler de Kırklar Dağı'nda olduğuna söylüyorlar. Bak şimdi orada çalışmalar var. Gerçi burada bina yapılmıştı ya, hatırlıyorsun. O binalar hepsi yıkıldı. Bir de Dicle Nehri'ni çekebilir misin? Dicle Nehri çok önemliydi. Ben birazdan anlatacağım konuyu. Dicle Fırat. Dicle Fırat. Çok önemli. Hadislerde de var, Tevrat'ta da var. Ve orada çıkacak altından bahsederler arkadaşlar. Altın. Altın dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Mehdi Aleyhisselam gelir. Altın çağı diyoruz ya. Altın çağında işte fakirlerin zengin olduğu, zenginlerin fakir olduğu bir çağdır. İşte zalimlerin kaybettiği, mazlumların kazandığı bir çağdır. Burası neresidir? Eski ismiyle Karamit. Çekelim. Tabii suları gösterebilir misin orada? Biraz yakına alabilirsen iyi olur. Karamit'i görüyor musunuz? Görünüyor az. Değil mi? Tamam, buradan beni çek. Eskiden Diyarbakır'da bak nehri görüyor musunuz? Bak eskiden nehri var ya burada, baya benim tanıdığım bazı arkadaşlar var. Derler ki 30 sene önce buradaki su taşıyordu. Bu Dicle Nehri. Şu anda su kalmamış. Resmen altı görünüyor. Sebebi nedir? Çünkü kuraklık gelecek. Bu ne? Bu neyin işaretidir? Mehdi Aleyhisselam'ın geliş işaretidir. Yani kuraklık olacak. İnsanlar evlerine mercimekler taşıyacak. Bu işte erzaklar taşıyacak ki o kıtlıktan kurtarabilsinler. Aynı Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesine benzer bir hikayedir. Çünkü 7 sene bolluktan sonra 7 sene kıtlık geliyor diyoruz ya. İşte öyle bir dönemdeyiz. İşte o dönemden sonra fakirlerin çağı başlıyor. Şu anda bu Dicle Nehri'nden bahsettiğimiz zaman Dicle, Fırat çok önemli bir yerde ve ikisinin arasında. Belki de bu suların çekilmesiyle bazı yeraltı şeyleri çıkabilir ortaya. Eski altın ya da su altın görevini alacak. O kadar değerli olacak ki küresel ısınmadan sonra tabii kaynak, mesela su kaynakları tükenecek ya. Peki o kadar değerli olacak. Hadi onunla alakalı olabilir. Arkadaşlar bu konuda yazabilirsiniz yorum bölümünde. Bir de eskiden böyle bir şey olmuş. Burada Yahudiler yaşamış Diyarbakır'da. Tabii o zamanın insanları ne yapmışlar? Mezarlarını kazmışlar. Oradaki ölünün kafatasını çıkarıp Dicle Nehri'ne atmışlar. Sebebi ne? İşte kuraklık bitsin diye, yağmur yağsın diye. Sonra bu olaylar kapanmış. Bir şekilde bitirilmiş. Ondan sonraki olayda demişler ki Yahudileri nerede görürseniz kafalarına bir su dökün. Bir kovayla su dökün ki işte ağızlarındaki koku Allah'a gittiği zaman Allah onlardan nefret ediyor ya, yağmur yağdıracak. İşte bu kadar ırkçılık yapılmış.
Yani şimdi biz diyoruz ya, ya Yahudiler işte dünyada birçok zulmü yapıyorlar. Abi biz de ona baktığımız zaman bu adamlar da çok zulüm görmüşler. Ama keşke zulüm olmasa. Keşke onlar da zulmetmese Müslümanlara, Filistin'e. Şimdi dünyadaki sistemde Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman işte bütün halkların mazlumları kurtulacak. Hani bu işte Yahudidir, bu Kürttür, bu Türktür, bu Arap'tır. Öyle bir ayrım olmayacak. Sadece Adem Aleyhisselam'ın çocukları olarak bakılacak işe. Şimdi burada Kırklar Dağı. Nuh Aleyhisselam'ın gemisine biraz benzemiyor mu? Yani böyle gemiye benzemiyor mu bu tepe?
Benziyor tabii canım ya.
Ha böyle çalışmalar da var. Ha burada bir yeraltı şehri çıkabilir ortaya. Çıkabilir. Bu bir varsayımdır. Yani kesin değildir. Allah bilir. Ve Mehdi Aleyhisselam'ın Diyarbakır'dan çıkma ihtimali var tabii ki. Biz tabii diyemeyiz %100'dür. Tabii İstanbul'da olabilir. Hani kimse bir şey diyemez. Medine olabilir. Bir de diyorlar ki Mehdi Aleyhisselam'ın geldiği Medine şehri diyor ki Deccal giremiyor Mehdi'nin olduğu yere. Deccal giremiyor. Ve 7 kapısı vardır. Şimdi biz baktığımız zaman bu Diyarbakır surlarının kaç kapısı var ya? Urfa kapı, Dağ kapı, Çift kapı, Saray kapı değil mi?
Yedi.
7'lere geliyor herhalde.
Yedi, evet.
Şimdi buradan demek istediğim şey, demek ki Diyarbakır, Karaahmet, Karaşehir ve Bakır diyarı. Hepsi birbirine uygundur. Ve Zerzevan Kalesi, inşallah bir gün gideriz Zerzevan Kalesi'ne. Ve önemli olan bu Kırklar Dağı çok önemlidir arkadaşlar. Kırklar Dağı'nın önemi bence 5 sene sonra anlaşılacak. Bak ben buradan söylüyorum, tarihi zaten bellidir videoda. Tarihi bellidir arkadaşlar. İnşallah Allah-u Teala sonumuzu hayır eder. Allah kaza bela vermesin tüm kardeşlerimize. Ha, 8 dakika da olsa kapatalım. Dolmadı değil mi? O zaman burada uçurumun kenarına getirdin ömrümü. Bak biz burada uçurumun kenarına geldik. Müslüman kardeşlerimiz bu uçurumun kenarına gelmesinler. Bak. Şimdi Müslüm Baba vardı ya. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Şimdi diyeceksiniz Müslüm Baba'nın Mehdi ile alakası ne var? Arkadaşım Mehdi ile alakası yok. İlla ki Mehdi ile mi alakası olması lazım? Bak hele bir bulutları çeksene, bugünkü bulutlara bakalım. Görüyor musun bulutları? Diyarbakır'ın üzerindeki bulutlar kesinlikle bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. Bitiyor mu? Hep beyaz. Çok değişik değil mi?
Evet.
Bir de orada yangın var. O şeyler yakılıyor. Anızlar mı yakılıyor?
Evet. Onu açmayalım, bu konuyu açmayalım.
Bu konuyu açmayalım.
Evet. Çarmıha, seni hemen çarmıha gelin. Çarmıha geç.
Çarmıha, o getir buraya çarmıha gelelim kardeş. Şimdi abi şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim. Biri bana dedi ki ben burada bir hikaye anlatacağım. Ben sizin kardeşliğinize, ben sizin insanlığınıza, ben sizin takipçiliğinize inanıyorum. Beni önce gülebilirsiniz, alay edebilirsiniz ama hakaret yok.
Ben gittim bir kız istemeye. Ama kamera masana güzel çekmiyorsun ki.
Özür dilerim.
Resmen bile kayıyorsun ya.
Özür dilerim.
Bak ben gittim bir kız istemeye. Tabii kız dedi ki içki içiyor musun? Dedim yok. Dedi esrar? Dedim yok. Dedi kokain? Dedim yok. Ya dedim uyuşturucu kullanmıyorum. Bir sigara içiyorum. Sonra tekrardan yine sordu. Ya arada 10 dakika geçti yine sordu. Yarım saat geçti yine sordu. Resmen bizim baklavalar boğazda kaldı. Ben de annesi oturuyordu. Ben dedim ki madem öyle beni götürün Hazreti İsa gibi çarmıha çakın. Dedim ondan sonra zaten bu kanlar yani ister istemez düşecek. Dedim götürün tahlil edin hastanede.
Doğru. Doğru. Doğru.
İçiyor mu içmiyor muyum? Ya dedim yeter ya dedim. Ya seni istedim Allah belasını versin dedim gidiyorum. Abi insanın böyle bu şekilde manyaklaştırıyorlar. Ya sen içiyor musun kardeşim?
Yok.
İster diyecek içmiyorum zaten.
Tabii. İçiyorsam içiyorumdur.
İçen adam diyor ki, içen adam diyor mu içiyorum?
Aynen. İçen adamdan belli oluyor zaten.
O da içmez, o da içmez Allah var. Yok içen adam. İçen adam der mi içiyorum?
Yok.
Sen gideceksin tahlilini yapacaksın kardeşim.
Doğru.
Tahlili, kan. Çarmıha çakacaksın. Tam devlet hastanesinin tam ortasında. Tam bu avşu var ya avşu.
Evet.
Çakacaksın kardeşim çarmıha. Ondan sonra giden gene çakacaksın. Bu kanı alacaksın. Tahlilini yapacaksın. Bu kadar sayfa.
Ama bu adamın suçu ne? Çarmıha niye gelmişler?
Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi bayağı zenginlere kafa tutması, zalimlere kafa tutmasıyla oldu.
Senin suçun ne peki?
Benim suçum şu an çarmıha çakılmamışız. Allah var. Yani inşallah çakılmayız da. Çünkü bu zaman çarmıha da kalmamış. Tabi İran'da idam var. Arabistan'da var. Tabi çok şükür Türkiye'de yok. Türkiye'de bizi çakacak, böyle çarmıha çakacak adam anasından doğmadı. Bir de sen biliyorsun ben sana ne diyorum onu söylemeyelim. Evet, 8 dakika olmadı mı? Abi şimdi ne diyeyim? Diyarbakır'ın balıkları çok güzeldir. Bu video biraz bile karıştı ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu videomuzu inşallah beğenirsiniz. Biraz şaka, biraz mizah, biraz tarih, biraz din, biraz işte bu şekilde biraz karıştırdık. Bir de size son bir şey diyeceğim. Her canlı ölümü tadacaktır.
Küllü nefsü zâikatul mevt.
Bu nedir? Bak burada bizim burada ne var? Bizim burada Dicle Üniversitesi var. İşte orada birçok insan şu anda hastadır.
Dua edelim.
Dua edelim Allah insanları.
Üniversite mi Dicle Üniversitesi hasta mıdır?
Ha.
İşte üniversitede hasta doludur.
Tabii.
Dicle Üniversitesi.
Tabii tabii.
Üniversite.
Ya üniversite derken hastane kastediyor çavuş.
Fakülte.
Fakülte, fakülte.
Ne fakülte?
Ya üniversite fakülte bizim için fark etmez. Bizim için her Diyarbakır.
Doğru söylüyor.
Bak ne fark ediyor? Ha üniversite fakülte fark ediyor mu kardeş?
Yok etmez.
Fark ediyor mu?
Etmez.
Mehdi ile Moşiye fark ediyor mu?
Yok aynısıdır.
Mehdi ile Moşiye fark etmez. İkisi de Mehdi. Değil mi?
Tabii.
Sen biraz bu işleri biliyorsun.
Doğru.
Ha Moşiye kimdir Moşiye? Moşiye Tevrat'ın beklediği kurtarıcıdır.
Bak.
Ya bizim Müslümanların beklediği nedir? Mehdi'dir.
Evet.
Ya aynı kişi olursa ne olacak? Şimdi bu üniversite ile fakülte meselesi gibi.
Aynen.
Biz diyoruz nehir, kimi diyor çay.
Bir daha sana
Şimdi sence bu çay mıdır, nehir midir?
Bu nehirdir.
E çay diyen var. Ben gideyim Dicle çayına.
Kişiden kişiye değişiyor. Değişiyor.
Çay küçüktür, nehir büyüktür.
Aynı şeydir.
E şimdi küçülmüş çay haline gelmiş.
Aynen.
Nerede nehir? Bu nehir dibinde mi şu anda?
Zamanla daha önce ismi. Dicle Nehri derler.
Peki burada çok su gelse göl olur.
Yok, çay daha küçüktür.
Ama ismi şu an Dicle Nehri geçiyor.
Evet.
Bak, çay küçüktür ha.